Ege Tarım, Sera, Hayvancılık ve Ekipmanları Fuarı gerçekten ilk başlığımız çarşamba gününden itibaren dolu dolu içerisine serpiştirilmiş değişik etkinliklerin de olduğu
Denizli Ziraat Odası Başkanı Hamdi Gemici, 19-22 Eylül tarihlerinde İzmir'de gerçekleştirilecek olan Uluslararası İzmir Tarım, Sera ve Hayvancılık Fuarı'na odaya kayıtlı üyeleri başvuru yapmaları halinde fuara götüreceklerini söyledi. Denizli Ziraat Odası her yıl olduğu gibi bu yılda ilimizdeki çiftçileri fuarlarla buluşturmaya devam ediyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Ziraat Odası Başkanı Hamdi Gemici, bu sene 2013 yılının çiftçi fuar organizasyonu olarak muhtarlıklara ulaşarak Denizli Ziraat Odası'na kayıtlı olan üye çiftçileri Uluslararası İzmir Tarım, Sera ve Hayvancılık Fuarı'na götürmek hedefi içerisinde olduklarını söyledi.
ve renklenmiş bir fuar çiftçilerimizle ve hedef kitleyle buluştu bu sene. Bu seneki fuarda
Kayıt yaptıran üye çiftçilerin sayısına göre gerekli olan otobüsleri tutarak çiftçilerin ücretsiz olarak İzmir'deki fuara en son yenilik, teknoloji ve bilgilerle buluşturmayı hedeflediklerinin altını çizen Gemici, fuar organizasyonuna 21 Eylül Cumartesi günü gitmek için karar aldık.
347 tane firmanın içeride, fuar alanı içerisinde standlarının yer aldığını, 21 bin metrekare kapalı alanda
Çiftçilerimizi bu fuara bekliyoruz dedi.
en son teknolojilerin ve yeniliklerin üreticilerimizle, hedef kitleyle buluştuğu bir alandaydık.